Değerli izleyenlerim, tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazreti Peygamberimizin esas ismi olan Muhammed, hamd edilen kişi anlamındadır demiştik. Ayrıca sevgili Peygamberimizin isimlerinden birinin de Ahmet olduğunu bize Kur'an-ı Kerim haber veriyor. Yine Kur'an'ın beyanına göre o sallallahu aleyhi ve sellem makamı Mahmud'un, hamd edilen, övülen makamın <coughs> sahibi olarak Mahmud adını da taşımaktadır. Burada hamd kavramına dikkat etmek lazım değerli izleyenlerim. Fatiha suresinden öğrendik ki hamd, yani övgüyle, yücelterek, şükrederek, teşekkür ederek anmak sadece alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bağlantılı olarak sevgili Peygamberimizin durumu şu: o en büyük nebi olarak Allah'a en güzel şekilde hamd eden kul. Onun hamdinin mertebesinde, yani onun seslendirdiği, dile getirdiği övgü ve yüceltme duygularının düzeyine biz sıradan insanların ulaşması mümkün değil. Hamdin zirve noktasında, hamd etmenin zirve noktasında sevgili Peygamberimiz yer almaktadır.
Değerli izleyenlerim, İslam kaynaklarının bildirdiklerine göre İslam öncesi devirde, ki o devre cahiliye devri denir, Arap Yarımadası'nda yaşayan Yahudi ve Hristiyanlar Tevrat ve İncil'in beyanlarından gelecek son peygamberin adının Muhammed olacağını çıkarmışlardı. Bu sebeple bu insanların birçoğu oğullarının adını, yeni doğan çocuklarının adını, erkek çocuklarının Muhammed koymuşlardı. Ancak hangi Muhammedlerden hangisinin, hangi Muhammed'in müjdesi verilen Muhammed olduğunu elbette kim biliyordu? Cenab-ı Allah. Ve o alemlerin Rabbi Allah, Muhammedler içinden Abdullah ve Amine'den olma yetim ve öksüz Muhammed'i son peygamber olarak seçti. Değerli izleyenlerim, bu bilgilerin ışığında değerlendirirsek anlaşılan odur ki en seçkin insan ve hayat macerasının en ileri tekamül örneği olan Hz. Muhammed, yaratıcı kudrete en ileri derecede hamd ile yaklaştığı için o kudret tarafından Mahmud ve Muhammed hamd edilen diye anılmıştır. Bunun anlamı Cenab-ı Hakk'ın kendine özgü bazı isim ve sıfatları ona en yakın varlık olan son peygambere lütfedip verdiğidir. Değerli izleyenlerim, şimdi sevgili peygamberimizin bir hadisini paylaşacağım sizlerle. Bu hadiste sevgili peygamberimiz kendisinin görevini anlatan, sembolize eden isimlerini bildirmiş.
Şöyle buyurmuş. Benim kendime özgü 5 adım vardır. Ben Muhammed'im. Ben Ahmet'im. Ben Mahi'yim. Allah küfrü benimle mahvedecektir. Ben Haşir'im. Kıyamet günü insanlar benim önümde haşredileceklerdir. Ve ben Akıb'ım. Benden sonra peygamber gelmeyecektir. Sevgili Peygamberimiz işte böyle buyurmuş. Bizi bilgilendirmişler. Peki bu hadis bize neleri anlatıyor? Paylaştığımız hadis-i şerifte Yüce Peygamber temsilcisi olduğu ölümsüz değerleri ifade edecek şekilde alması gereken adlardan bazılarını sayıyor. Bu isimlerden Akıp, birinden sonra gelen, onun yerine geçen kimse, halef anlamındadır. Son peygamber olması sebebiyle Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için Akıp ismi kullanılmıştır. Kendisinden önce gelen peygamberlerden sonra gelen olduğunu ifade etmek için verilmiştir bu isim. Değerli izleyenlerim, son peygamberin özel ismi Muhammed'dir bildiğiniz üzere. Muhammed adı ile ilgili bilgileri paylaşmadan önce az önce aktardığım hadiste geçen Allah küfrü benim ile mahvedecektir ifadesi üzerinde biraz duralım. Çünkü birçok şeyi haber veren önemli bir ifadedir bu. Cenab-ı Hak küfrün mahvolmasını, yani yok edilmesini niçin istemektedir? Değerli izleyenlerim, mah kelimesi yok etme anlamındadır. Mahi kelimesi de yok eden anlamındadır. Sevgili Peygamberimiz, dikkat ederseniz bu isimleri saydı.
Mahveden ve yok eden. Mahvedip ortadan kaldırılması istenen nedir? Küfürdür. Peki küfür nedir? Değerli izleyenlerim, küfür bir Kur'an'ı terimdir. Küfür ve kefir kelimeleri lügatlerdeki anlamıyla örtmek demektir. Kişileri örtüp gizlediği için geceye, tohumu toprakta gizledikleri için çiftçilere, yıldızları örtüp gizlediği için güneşe, güneşi örttükleri için bulutlara, eski Arapçada kafir yani örtüp gizleyen denirdi. Peki bir Kur'ani kavram olarak Kur'an küfrü nasıl anlatıyor? Değerli izleyenlerim, Kur'an-ı Kerim küfrün örtmek anlamını hareket noktası olarak alıyor. Günahı örtüp kapatan şey ve davranış anlamında kefaret ve günahı kapatmak anlamında tekfir kullanılır. İlahi aktivitelerden biri de tekfirdir. Cenab-ı Allah'ın bağış ve rahmeti günahlarımızı örtmek şeklinde işler. Nisa suresi 31. ayete gidiyoruz. Şöyle buyruluyor. Eğer yasaklandığınız günahların büyüklerinden uzak kalırsanız, diğer kötülüklerinizi örteriz ve sizi nimet ve bereket dolu bir barış yerine ulaştırırız. Bu ayetle küfür günahının bize nelere mal olacağı anlatılıyor değerli izleyenlerim. Küfür kelamı Kur'an terminolojisinde son yerini imanın zıttı bir kavram olarak almaktadır. Çünkü Kur'an imana yüklediği tüm anlamların zıttını küfre yüklemiştir.
Esasen küfür de olumsuz anlamda bir imandır. Yani inkardır. Nahl suresi 106'da şöyle buyurulmuş. Göğüsler imana açıldığı gibi küfr içinde açılır. Burada insanın kutuplu varlığına dikkat çekiliyor. İyiye yöneliş de, kötüye yöneliş de biz insanların fıtratında mevcut. Ama tercihi biz yapıyoruz. İşte ayet bunu haber veriyor. Göğüslerimizi Allah'a, imana, onun gösterdiği yolda yürümeye, sevgiyi, barışı çoğaltan değerler üretmeye açtığımız zaman nimetlere gark oluyoruz, kurtuluş yolunda ilerliyoruz. Tersini yaptığımız zaman, yani küfre saptığımız zaman, küfür yoluna koyulduğumuz zaman da ne oluyoruz? Kötülüklere alet oluyoruz, kötülükler yapıyoruz. O yolun sonu cehenneme varabiliyor. Kafir kimdir? Bu şeyi çok duyarız, tabiri. Hatta yanlış olarak Hristiyanlar ve Museviler içinde bu sözü kullananlarımız vardır. Kur'an öyle söylemiyor. Kur'an küfre sapana, yani gerçeği örtüp, hakikati gizleyip başka türlü gösterenlere, nankörlük edenlere, zalimlere, gizli ya da açık şirke sapanlara kafir diyor. Kafir, müminin, yani Allah'a iman edip inananın zıttıdır. Yani inkar etmenin, iman etmenin zıttıdır. Kafir, gerçeği örten, nimeti saklayıp inkar eden kişi demektir aynı zamanda.
Anlaşılan odur ki küfür Allah'a eş koşma, şirk de dahil tüm sapıklıkları kuşatan çok genel bir çerçevedir. Bu çerçevenin içerisine zincirleme birçok günah giriyor değerli izleyenlerim. Küfür aynı zamanda bir fıtrat nankörlüğüdür. Küfür konusunda Kur'an'dan şu bilgileri öğreniyoruz. Küfür, gerçeği örtmek, nankörlük, şirke, riyaya sapmak, zulüm yapmak, bunların yanı sıra varlık ve oluştaki güzelliği, mükemmelliği, nimet ve lütfu görmeme, görmezlikten gelme illetidir. Ve bir fıtrat nankörlüğüdür. O halde küfrün esası, özetleyerek söyleyecek olursak, realiteyi, gerçeği çarpıtmak olduğundan başka göstermektir. Kur'an birçok ayetinde değerli izleyenlerim, küfrü Allah'ın ayetlerini, yani buyruklarını, delillerini, izlerini, işaretlerini örtmek, Allah'a varılacağını görmezden gelmek sapıklığı olarak gösteriyor. Böylece gerçeği çarpıtma kavramı içine tabiat kanunlarına karşı çıkma, onları inkar etmede girmiş oluyor. Ali İmran suresinin 4. ayetine gidiyoruz. Şöyle buyruluyor. Şu bir gerçek ki Allah'ın ayetlerini örtüp inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Ayetin ifadesi muhkem, apaçık. Değerli izleyenlerim, küfür kavramının Kur'ani olarak neler ifade ettiğini anladıktan sonra konumuza dönüyoruz.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismi Muhammed, övülen, yüceltilen, teşekküre layık görülen demektir. Bu isim Peygamberler Sultanı'nın özel adıdır. O, Allah tarafından övülecek bir biçimde yaratılmış ve son peygamber olma şerefiyle yüceltilmiştir. O, insanlık tarihinin gelmiş ve gelecek en büyük görevini en güzel biçimde yerine getirdiği için yaratıcı kudret tarafından kendisine teşekkür edilmiş eşsiz bir varlık, benzersiz bir ruh ve şahsiyettir. 14. yüzyılda yaşamış Arap tefsir ve fıkıh bilgini İbn Kayyim el-Cevziye Muhammed kelimesinin boyutlarını, anlam boyutlarını şöyle açıklıyor. Hazreti Resul'ün Muhammed diye adlandırılması bu kelimenin kökü olan hamdin kapsamıyla irtibatlıdır. Her şeyden önce o, Allah, Resuller, melekler ve Müslümanlar katında Mahmud'dur. Yani övgüyle anılmaktadır. O, kendisine inanmayanlar katında da Mahmud'dur. Çünkü onda hiçbir akıl sahibinin görmezlikten gelemeyeceği üstünlükler vardır. Bu yüzden ona Muhammed ile aynı manalara işaret eden Ahmet adı da verilmiştir. Onun sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği dinin namazı ve duaları hep hamd ile açılır. O dinin hutbeleri, hatta kitabı hamd ile başlar. O makamı Mahmud'un, yani övülmüş makamın, hamd makamının sahibidir. Onu bu makamın sahibi yapan kimdir? Elbette alemlerin Rabbi olan Allah. Değerli izleyenlerim, sevgili Peygamberimizin İslam'ı Kur'an ayetlerini okuyarak tebliğ ettiği dönemde Putperest Araplar Allah Resulüne duydukları hıncı ona isminin tersiyle hitap etmek suretiyle gidermeye çalışır ve Muhammed yerine müzemmem, yani yerilmiş, kötülenmiş tabirini kullanırlardı. Ashab-ı kiram bundan büyük huzursuzluk duyar ve durumu Allah Resulüne açar. Sevgili Peygamberimiz tebessümlerin en güzeliyle gülümseyerek şöyle buyurur. Hiç üzülmeyin. Onlar müzemmem deseler de ben Muhammed'im. Değerli izleyenlerim, Hz. Peygamberimizin bir başka hadisini daha naklederek bugünkü sohbetimizi tamamlayalım. Abdullah bin Amr anlatıyor. Allah elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün camiye girdiğinde iki ayrı topluluk görür. Camideki topluluklardan biri nafile namazı kılmaktadır. Diğer kısmı da ders çalışmaktadır. Allah elçisi şöyle bir uyarıda bulunur. Der ki, her iki küme de iyi bir şeyle meşguldür. Şu kadarı var ki, Allah'tan bir şey talep edip dua edenlere o şeyi verip vermemek tamamen ona Allah'a aittir. Halbuki diğerleri, burada ders çalışan grubu kastediyor, ilim toplayıp bilgi ediniyorlar ve böylece cehaleti savup kovuyorlar. Bana gelince ben Allah tarafından bir muallim, yani öğretmen olarak gönderildim. Böyle söyledikten sonra Cenab-ı Allah'ın selam ve duası üzerine olan Allah elçisi ders çalışanların yanına gider, onların yanına oturur.
Görüldüğü üzere sevgili Peygamberimiz nafile ibadet yapanları da övmüş, ancak önceliği ilimle meşgul olanlara tanımıştır. Bunu da onların yanına oturmayı tercih ederek göstermiştir. Sevgili Peygamberimiz Sünen-i Sahihi yazarı Tirmizi'nin eserinde yer alan bir hadise göre şöyle buyurmuşlardır. Bu hadisi hepimizin doğru anlayıp hiç aklımızdan çıkarmaması lazım değerli izleyenlerim. Çünkü günümüzde sevgili Peygamberimizin bu sözünde işaret ettiği hakikate büyük ihtiyaç vardır. Şöyle buyurmuşlar. Bir tek alim şeytana karşı savaşta 1000 zahitten, zahit Allah yolunda seyr-i sülûk eden, günah işlememeye dikkat eden mümin kul demek. Baştan alıyorum. Bir tek alim şeytana karşı savaşta 1000 zahitten daha çetindir. Sevgili Peygamberimiz bize ilimle meşgul olmanın, ilim sahibi olmanın, yani bilgi, biliş sahibi olmanın en büyük ibadet olduğunu haber veriyor. Şeytanın şerriyle nefislerimizin azdırıp, şaşırttırıp saptırmasıyla ancak doğru bilgi edinip ilim sahibi olursak mücadele edebiliriz. Bunu haber veriyor. Günümüzde ne yapılıyor? Asırlardır Kur'an-ı Kerim'in temiz bir örtüye sarıp el ve gözün ulaşaması zor bir yere koyuyor Müslüman müminler. Oysa Cenab-ı Allah bizzat o Kur'an'da buyuruyor ki bu kitap okunup anlaşılmak için gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in haber verdiği bilgileri onu okuyup anlayıp öğreneceğiz. Hayatımıza uygulayacağız ki onun rahmetinin nurundan yararlanalım.
Kur'an'dan kaçarak Allah'ın nuruyla nasıl temasa geçebiliriz? Kur'an'ın anlam boyutları zengin ve derin ayetlerini de liyakati tartışmasız muteber alimlerin açıklamalarından, yorumlarından öğreneceğiz. Ve neye dikkat edeceğiz? Alimler de anlatıyor olsa, Kur'an'ın muhkem, anlamı açık ayetlerinde bildirilen naslar diye sınıflandırılmış kurallarına aykırı olup olmadığına dikkat edeceğiz. Bize peygamberin sözüdür diye nakledilen sözleri de aynı ölçüde tartacağız. Kur'an'a uyuyor mu, uymuyor mu? Kur'an'dan destek görüyor mu, görmüyor mu? Uyuyorsa kabul edip onu değerlendireceğiz. Uymuyorsa o sözlere sırtımızı döneceğiz. Değerli izleyenlerim, sohbetimizin sonuna geldik. Bir başka Kur'an sohbetinde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlık ve sevgi içinde olunuz.